Merhaba arkadaşlar, ben Hamit İri. Bugün Kuzey Ege'deyiz, İzmir'in en kuzeyindeyiz, memleketimizdeyiz, Bergama'dayız ve Bergama Asklepion'undayız. Bergama Asklepion'unun giriş yolu, kutsal alanı Via Tecta'sında yürüyoruz şu anda. İşte ölümün giremediği, vasiyetlerin açılmadığı bir hastanenin kirişi. Hastalar bu yolu takip ederek hastanenin girişine geliyorlar. Şu anda yürüdüğümüz yol Roma döneminde yapılmış. Böyle aşağıya baktığımızda, gördüğümüzde drenajlı bir yapısı var. Etrafında sütunlar var ve sağında solunda da dükkanlar var. Burada sadece bir şifa merkezinin olmasının dışında Asklepion kültü çok ünlenince bir ticaret merkezine de dönüşüyor. Buradaki dükkanlarda gelen hastaların aldığı ilaçlar, merhemler ve şifalı otlar satılıyor. Asklepion'un kutsal yolundayız. Devam ediyoruz. Birazdan hastanenin içerisine gireceğiz. Ben biraz da Asklepion'un nasıl ortaya çıktığından bahsetmek istiyorum. Bergama'da ünlü insanlarından Arkiyes kıta Yunanistan'a avlanmaya gidiyor. Ve avlandığı esnada bacağından yaralanıyor. Tedavi için o gün orada bulunan, Epidairos'ta bulunan Asklepion'a gidiyor ve şifa buluyor. Şifa bulduktan sonra oradaki rahiplere, oradaki kutsal kişilere şükranlarını sunuyor ve onlardan izin istiyor. Durumum var, ben kendi memleketim olan Bergama'ya da Asklepion kültünü kurmak istiyorum diyor. İşte milattan önce dördüncü yüzyıllarda, dördüncü yüzyılda Asklepion kültü Bergama'ya da kuruluyor ve şifa dağıtmaya başlıyor. Peki Asklepion nedir? Biraz da ona bakalım. Tanrı Apollo'nun ölümlü bir insandan olma oğlu Asklepios. Asklepion. İşte bu kişi öyle bir yetişiyor ki çocukluğundan beri tüm otların şifa kaynağını, onlardan nasıl ilaç yapılabileceğini öğreniyor. İlerleyen zamanda ailesiyle beraber Epidairos'a yerleşiyor ve orada bir Asklepion şifa merkezini kuruyor. Asklepion şifa merkezinden ikincisi şu anda Bodrum Adası'nın karşısında bulunan Kos Adası'nda kuruluyor. Kos Adası'ndaki Asklepion ünlü hekim Hipokrat'ı yetiştirmiştir. Üçüncü ise şu anda bizim bulunduğumuz, kutsal yolunda bulunduğumuz, birazdan içeri gireceğimiz Bergama Asklepion'u. Bergama Asklepion'unda da ünlü eczacı hekim Galenos yetişiyor. İşte dünya üzerinde iki yüze yakın Asklepion kültü arasında sadece üç tanesi hastane ve şifa dağıtan bir merkez. Bu üç tanesinin arasında da ayakta kalan ve görülebilecek en fazla esere sahip olan yer ise Bergama Asklepion'udur. Kutsal yoldayız, Via Tecta'dayız. Dükkanları anlattık size. Dükkanları görüyorsunuz arkamda. Heron mezarlar var. Her kutsal yolda olduğu gibi sağında ve solunda bazı mezarlar var. Bir sütunlu yol var. İlerliyoruz. Ana kapıdan Asklepion Hastanesi'ne giriş yapacağız.
Kutsal yoldan geldik. Merdivenlerden iniyoruz. Merdivenlerden indiğimizde bizi Asklepion'un giriş kapısı Propion'u karşılıyor. İşte buradan da girdikten sonra Asklepion Şifa Merkezi'nin, Asklepion Hastanesi'nin girişi buradan itibaren başlamış oluyor. Giriş kapısından geldiğinizde o alanın hemen ortasında sizi yılanlı sütun karşılıyor. Eczacılığın sembolü, şifanın sembolü, zehrinin aynı zamanda panzehrini içeren yılan olduğu için böyle bir sütun yapısı yapılmış. Asklepion kültünün girişinden geldiğinizde bu sizi ilk karşılayan sütun oluyor. Asklepion'un giriş kapısından gelip sol tarafa yöneldiğinizde sizi Asklepion kültü ve tapınağı karşılıyor. Roma'nın ünlü imparatoru Hadrian döneminde yaptırılmış, Roma'daki Pantheon'u örnek alan bir yuvarlak şekilde olan bir tapınağın üzerindeyiz şu anda. Asklepion'un giriş kapısının hemen yanı başındayız. İlerleyeceğiz ve bizi antik tiyatro, stoa ve kutsal su karşılayacak. Asklepion Tapınağı'nı geçince üç tarafı bu portiko kriptolar, yani bir tonoz yapıları denilen, bir tünel denilen yapılar karşılıyor bizi. Bu yapıdan şöyle ileri baktığımızda iki katlı bir kür merkezi, bir tedavi merkezi karşılayacak bizi ve orada da yine daha uzun, üstünde açıklıklar olan bir tünel gelecek. Ee, tedavi merkezi dedik, kür merkezi dedik. Asklepion Şifa Merkezi'nde aslında cerrahi bir müdahale yok. Bir psikolojik tedavi merkezi. Tiyatroyla, müzikle, telkinle, su sesiyle insanlar burada tedavi ediliyor. İşte o tedaviler için kurulmuş kür merkezi. Az iler, ilerimizde şu anda da o yapıya giden tonoz yapısının, portiko kripto yapısının içerisindeyiz. Birazdan orayı da göstereceğiz. Portiko Kripto'nun oradan geçtik ve iki katlı kür merkezine, tedavi merkezine geldik. Gerçekten etkileyici bir yer. Suyla tedaviden bahsettik. Su yolları var. Görüyorsunuz burada bir yapı oluşturulmuş. Yine üstü böyle tonozlu bir yapı şeklinde dönüyor. Tamamen yuvarlak bir şekilde. Buradan çıktığımızda bizi yine bir tünel, yine bir tonoz yapısı karşılayacak. Üstünde boşluklar var. İşte orada da buraya gelen hastaların koluna buradaki hekimler, rahipler giriyor. Onları o yolda yürüyüş yaptırıyorlar ve yukarıdan onlara telkinle iyi olacaksın, iyileşeceksin, daha sağlıklı duruma geleceksin gibi sözler söyleyerek onların tedavilerini gerçekleştiriyorlar.
Portico Kripto'nun girişindeyiz. Anlattığım gibi size yukarıda işte detayı görüyorsunuz. Boşluklar var. Hastalar burada yürüyor ve yukarıdan sesleniyorlar. Az önce söylediğim gibi iyi olacağı yönünde telkinlerde bulunuyorlar. Ve ileride de su kaynağını, şifalı su kaynağını ve onun sesiyle yapılan tedavi merkezinin başlangıcını ve onun altında yine drenaj yapısı oluşturulmuş su buradaki tüm kür merkezini dolaşıyor. Ege bölgesinin sağlık dağıtan şifa merkezi Asklepion'un yeraltı tünelindeyiz şu anda. Yukarıdaki yapıları gördük ve şifalı su kaynağının akışını ve o suyun büyüleyici sesini sizler de duyuyorsunuz. Bu yapının altında söylediğim gibi drenajlı bir yapı var ve tüm kür merkezini dolaşan, tedavi için kullanılan bir su yapısı. Asklepion Şifa Merkezi'nde birçok yöntemle tedavi yapıldığını söylemiştik. İşte girişten itibaren onları anlattık. Müzikle, tiyatroyla, telkinle, su sesiyle. Onlardan birisi de hastaları uykuya yatırarak, onun için de uyku odaları kurulmuş. Asklepion yapısına geldiğinizde, tünelden, yeraltı geçidinden çıktığınızda hemen sizi onlar karşılıyor olacak. Kutsal sudan bahsettik. Asklepion Hastanesi'nin hastalara şifa veren kutsal suyundan biz de ellerimizi yıkıyoruz ve antik tiyatroya doğru yola çıkıyoruz. Tapınakları geçtik, yeraltı tünellerini geçtik, kutsal suyu geçtik. İmparator Hadrian döneminde yaptırılmış bir stoa, yani üstü kapalı sütunlu bir yol. Üstü şu anda kapalı değil, sütunları görüyorsunuz. Bu stoadan geçtikten sonra da bizi tiyatro karşılıyor olacak. Asklepion Hastanesi'nin, şifa merkezinin yaklaşık üç bin üç bin beş yüz kişilik kapasiteye sahip antik tiyatrosundayız şu anda. Tam ortasındayız. Burada o dönem müzikle, şiirle, tiyatroyla hastalar tedavi ediliyordu. Günümüzde ise burası çeşitli etkinlikler için kullanılıyor ve Bergama'nın bir kültür merkezi, Bergama'nın yaşayan bir kültür merkezi oluyor. Birçok antik şehirde, bizim kanalımızda anlattığımız, birçok yerde gördüğümüz, sizin gezdiklerinizde de gördüğünüz, gözünüze çarpan bir şey vardır. Birçok antik şehirde kullanılan bir motif var, kullanılan bir görüntü var. Bu oturma yerlerinde ve oturma yerlerinin tam başlarında, bir başından bir başına kadar aslan ayaklarını görüyoruz. Aslan ayaklarını birçok antik şehir kullanıyor bunu aslında. Gücün, kudretin sembolü olarak değerlendiriliyor. Evet, Asklepion Şifa Merkezi'nin antik tiyatrosundayız ve buradan sonra ileride yürüme yolları var. Oraya doğru devam edeceğiz.
Evet, Asklepion Antik Kenti Kuzey, Güney galerilerinden geldik ve Batı galerisi kısmındayız. Andezit taşları görüyorsunuz. Andezit taşlardan oluşturulmuş bir yürüyüş yolu var burada. Telkinler, tedaviler yapılırken burası da ayrı bir yapı olarak kullanılmış. Şimdi bu yürüyüş yolunun sağında, solunda, ilerisinde zeytin ağaçlarını görüyoruz. Zeytin bir çalı bitkisidir sözünün vücut bulmuş hali olmuş bu zeytinler. Ben antik şehirlerin yaşaması, onlara farklı anlamlar yüklenmesi ya da bulunduğu değeri daha da üstüne koyabilmesi için ya burada bu zeytin ağaçları değerlendirilip aslında bu bölgeden, Kuzey Ege'den güzel bir zeytinyağı markası Asklepion zeytinyağı da çıkarılabilir mi? Bence gayet çıkarılabilir. Biraz uğraşılması, çalışılması gerekiyor ama neden olmasın? Ben bu konu hakkındaki düşüncelerinizi de sizlerden yorumlarda değerlendirmenizi bekliyorum. Evet, bugün sizlere Asklepion Antik Kenti'ni, şifa merkezini anlatmaya çalıştık. Girişten itibaren kutsal yolu, tapınakları, yeraltı tünelleri, yürüyüş yolları, stoası ve Kuzey Galerisi'nin önündeyiz şu anda. Arkamızda da antik tiyatrosu var ve ileride yürüyüş yolu, andezit yürüyüş yolunda anlattık. Bir galerinin, üç basamaklı galerinin önündeyiz. Asklepion Antik Kenti. Dünya üzerinde üç tane şifa merkezinden ayakta kalan teki şu anda Bergama'da sizin ziyaret etmenizi bekliyor. Buraya gelirseniz Bergama Asklepion Antik Kenti'ni görmeden geçmeyin. Ben Hamit İri. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.